Akşam üzeri onun evine gitmişsin.
İstanbul'a indiğim gün.
Evet.
Hangi arkadaşım? İsmi?
İşte bulmaya çalışıyorum. Ya o kadar çok.
O gün ben bir arkadaşımın evine gitmedim ya.
Bir saniye. Heh, bak Selim O.
Tamam. Zaten anneannemin oturduğu daire var ya.
Evet.
Anneannemin oturduğu daire A blok. Bu arkadaşım B blok. Yan yana binalar.
Aynı yerde arkadaşın yanına gittin.
Doğru.
Normalde herkes gidebilir yani arkadaşın yanına.
O arkadaşımın yanına gitmedim ben Orhan Bey.
Hı.
Aynı blokta oturduğumuz için tabii ailelerimiz de görüşüyordu. İster istemez konuyu duymuşlar. Ben apartmanın önüne indiğimde apartmanın önünde görüştük. Ben onların evine ya da onlar benim evime gelmedi.
Dur. Dur. Arkadaşın ifadesini okuyorum sana. Gerçi olayın başına diyor ki üzerinden uzun zaman geçmesinden dolayı olayın meydana geldiği tarihte nerede olduğumu hatırlamıyorum. Ancak bir akşam ben evimdeyken ikametimizin zili çaldı. Kapıyı açtığımda Ordu evinde okuyan arkadaşım İlker gelmişti. Ben de kendisini görünce şaşırdım. Hayırdır sen ne zaman İstanbul'a geldin deyince bana kardeşinin öldüğünü ve geldiğini söyledi diyor. Yani sen oraya gitmişsin. Öyle demiş bu arkadaş.
İnanın hatırlamıyorum şu anda.
Neyse. Tamam. Peki tamam. Peki cenaze ne zaman oldu? Bir gün sonra mı oldu?
Cenaze bir gün sonra.
Bir gün, yani sen geldikten sonra bir gün sonra oluyor değil mi?
Bir yok 7'sinde. 7 Haziran.
Ha 7. Tamam işte 2 gün sonra olmuş oluyor yani toplam.
Evet, 2 gün sonra oluyor.
Peki bu gelen